Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sifu Kaiba ve bugün karşınızda yeni bir seriyle olacağım. Size o seriden bahsetmek istiyorum. Serinin adı 10 dakika nokta nokta bir hero. Evet arkadaşlar, şöyle söylüyorum. Mesela 10 dakikada Gusion. Evet, bugünkü videomuz bu. 10 dakikada Gusion'u en ince detayına kadar öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdilik videodan ayrıyeten size bir şey göstermek istiyorum. Bunu çok kişi bilmiyormuş. Ben bunu duyduğumda çok şaşırdım arkadaşlar. Çünkü bu çok önemli bir şey. Hemen göstermek istiyorum. Bugün de yapacağımız şey bu arkadaşlar. Burada göstereceğim size. Pratik diye bir şey var arkadaşlar. Oraya giriyoruz. Oynamak istediğimiz hero neyse onu seçiyoruz. Biz Gusion'u istiyoruz arkadaşlar. Seçtik Gusion'u. Ardından rakibini seç diyor. Rakibimiz de ne olsun arkadaşlar? Mid'de karşımıza gelebilecek bir karakter olsun. Ne olabilir? Ya onun pek bir önemi yok aslında. Ben mesela şimdilik Yunzao'yu Zilong'u seçtim arkadaşlar. Başla diyoruz. Başlatıyoruz, tamam mı? Bu da böyle bir göstereyim size. Bunu da çok, çünkü başka YouTuber'ların kanalında sorulmuş bir soru ve gösteren de olmamış arkadaşlar. Ben size göstermek istedim bunun nasıl yapıldığını. Pratiğe giriyorsunuz arkadaşlar özelden. Ve burada şöyle seçenekler var. İstediğiniz anda level artırabiliyorsunuz. İstediğiniz anda para ekleyebiliyorsunuz. Karşıya tahta botlar ekleyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim onu da. Hasar botu diye mesela şuraya attım bir tane. Bakın hasar botu gördünüz mü arkadaşlar? Neyse, şimdi buradan bahsedeceğim ama öncelikle oyuna nasıl başlamanız gerektiğiyle alakalı ufak bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi burada item setimizi gösteriyorum arkadaşlar. İtem setimiz birinci olan, kullanımda yazan. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Tabi diğerlerini de isteğinize göre, hatta bu da güzel bir seçenektir ikinci olan. Bunu da seçebilirsiniz ama ben metanın güzel bir itemi olan parlayan asayı tercih ettim. Yunzao kendi kendine öldü. Şimdi burada birazcık kaçırdık. Oyun sıfırdan başlamış, şu an başlamış gibi düşünelim. Şu an hala bir leveliz. XP almamış gibi düşünelim arkadaşlar. Nasıl başlıyoruz? Skill açmamışım gibi düşünelim, tamam mı? Geliyor mesela, burayı ittireceğiz hemen W'muzla sadece. Ortada gibi düşünün siz. İtemleri gösterirken kaçırdım orayı. Şu an daha hala bir leveliz arkadaşlar. Şunu kesince 2 level olacağız diye düşünün. Tamam, bunu kestik, 2 level olduk. Açıyoruz ikinci skillimizi, tamam mı? Hemen yengeciye gidiyoruz. Yengece kombomuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bunu atmasanız da olur. Biz attık. Ardından tekrar buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Tekrardan gelen minyonu ittireceğiz. Şimdi adam öldüğü için saçma sapan ve ben de size itemleri gösterirken minyon gittiği için Orada değişik oldu ama ben size böyle anlatayım şu an. Anladınız siz olayı. Şunu çıktık, tamam mı? Sonra ne yapacağınızı şimdi göstereceğim. Burada ince bir detay var. Diyelim adam böyle dürtüyoruz. Tamam, burayı ittirdik. Adamı öldürmeyelim, dönsün. Şimdi birazcık kastık diyelim. Bunu çıkıyoruz arkadaşlar. Şu itemi. Bunu çıktıktan sonra buna dönüyoruz. İsterseniz ayakkabıyı çıktıktan sonra da yapabilirsiniz. Ayakkabının birincisini ama ikinciyi çıkmıyoruz hemen, tamam mı? Mesela buna geldik. Tabi bunları siz seri yapacaksınız. Ben anlatırken şu an ayakkabıyı çıktık. Felaket tırpanına hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Yengeci de aldık, döndük. Tekrardan lane'imizi ittiriyoruz. Tabi siz bunu destekle oynayacağınız için sizin için daha kolay olacak bu işler. Felaket tırpanına devam ediyoruz arkadaşlar. Adam şu an lane'i ittiriyor mesela. Biz hemen mavimizi alacağız. Gördüğünüz gibi hemen ultimi kullanıyorum maviye. Hızlı almak için. Şunu atıyorum. Ve işte böyle burayı hızlı hızlı alıyoruz. Tamam mı? Sadece orada birazcık karıştı olay. Ben size şey anlatırken bakın bunu tutturduk. Gidiyoruz, arkasına geçiyoruz. Tek atıyor. Şimdi arkadaşlar max level yapacağım ikimizi de şuradan. Max seviye, max seviye. Şimdilik full build olmayalım ikimiz de. Build'imiz nasıl olsun? Şu anki olduğu gibi olsun. Ben böyleyim, o öyle. Tamam mı? Adam gelsin bakalım. Orayı ittirip gelsin. İlk kombomuzu gösterelim. Şimdi şöyle bir kombosu var arkadaşlar. Adama tutturmamız lazım ama birinci skill'i tutturduk. Uçuyoruz, çekiyoruz tekrardan. Tamam mı? Böyle yapıyoruz ama bu çok fazla hasar veren bir combo değil ve çok sağlıklı bir kombosu değil. Bunu zor durumlarda kullanacaksınız. Farklı durumlarda kullanacaksınız. Bu komboyu yapmıyorsunuz arkadaşlar. Göstermek istedim. Hani denemek isteyen olursa diye, bu combo nasılmış, yani bunu yapsam nasıl damage çıkarırım diye görmek isteyen olursa diye göstermek istedim. Asıl kombomuza geçelim. Tekrardan atıyoruz, çekiyoruz ve ölüyor arkadaşlar. Asıl kombomuz budur. Asıl kombomuz budur. Şuradan mesela şey yapabilirsiniz. Bekleme süresi yok yaparsanız tüm skill'lerin bekleme süresi dönever arkadaşlar. Hemen böyle gördüğünüz gibi bakın. Sürekli atıyorum gördüğünüz gibi. Ama şu an ben size göstereceğim farklı şeyler olduğu için kaldırıyorum. Tamam mı? Bir combo daha gösterip sonra full build'e geçeceğim arkadaşlar. Üstümüze gelmesini istiyorum şu an.
Bakın. Şimdi yine ikinci skill'de başlıyorum. Birinci skill'i tutturuyorum arkadaşlar. Bunu attım. Uçuyorum. Uçamıyorum. Çektim. Evet. Burada minyon girdi aramıza. Yanlış gösterdim komboyla. Böyle değildi zaten. Tekrardan. Şimdi Gusion şöyle. Ben de Gusion'ı çok oynamıyorum. Siz ne kadarsanız ben de o kadarım şu an. Öyle söyleyeyim. Ama bir tık okudum biliyorum arkadaşlar. Bakın böyle bir kombosu da var. Mesela bıçakları çekip adamın üstüne uçuyorsunuz. Bu da hatalı bir combo. En sağlıklı kombosu ikinci kombosu arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani öyle bir yere şey koydum ki, hasar botu koydum ki adam sürekli ölüyor. Hemen lane'imizi ittiriyoruz arkadaşlar. Gusion'da yapmamız gereken olay, ondan da bahsedeyim. 6 dakika olmuş bu arada. Gusion'da yapmamız gereken olay arkadaşlar sürekli roam atmak. Roam nedir arkadaşlar? Diğer lane'lere gank atmamız lazım. Çünkü karakter çok mobil bir karakter. Bu mobilliğini kullanmamız lazım. Örneğin bunu kestik hemen mesela bota, tamam mı? Bota gidiyoruz hemen mesela. Şuraya mesela diyelim. Şuraya attık W'yu, tamam mı? Şöyle. Orada adam vardı. Mesela buraya geliyoruz, adama tutturuyoruz. Adama uçuyoruz. W'muzu çekiyoruz. Sonra tekrar bunu adama tekrar tutturuyoruz. Gidiyoruz. Hemen vuruyoruz ve öldürüyoruz adamı. Bu komboyu yapmış olduk arkadaşlar. Bence bunun hayalini kurabildiniz diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Altın ekle yapıyoruz. Adama da full altın yapalım. Tüm skill'leri, tüm itemleri çıkıyoruz arkadaşlar. Tüm itemde nasıl bir olayımız var bakalım. Yunus Ağa'nın itemlere de bakalım. Zilong'un. Aa, Zilong tüm itemleri çıkmamış. Az mı verdim acaba? Neyse böyle kalsın. Tutturduk. Bize doğru koşuyor. Tamam mı? Böyle yaptık. Tekrardan bunu tutturduk. Bakın çekiyoruz. Gördünüz mü? Bu. Olay bu arkadaşlar. Çekerken ultinin diğer tarafında atıyoruz. Yani ikinci son halini atıyoruz diyelim. Şöyle ya. Şunu bakın şöyle yaptık. Bunu da çekerken hemen onu atıyoruz. O iş burada bitiyor arkadaşlar. Bu da farklı bir kombinasyon. Daha farklı bir kombinasyon göstereceğim. Birinci skill'i önce tutturacağız bu kombinasyonda. Tutturduk. Attık. Birinci skill'i tekrar atıyoruz. Şunu atıyoruz. Gidiyoruz. Hop. Gördüğünüz gibi. Böylece alamıyoruz. Bir canla kaçıyor. Evet, bu da farklı bir combo arkadaşlar. Gösterdiğim bir combo. Bunu da yapabilirsiniz. Orada bir düz vuruş kaçırdım sanırım. Hatalı oynadım. Tabii ben de yeniyim. Yavaş yavaş elim ısınacak arkadaşlar. Bakın tekrar bunu da göstereyim mesela. Bekleme süresi 0 yapalım. BS yok. Bakın şimdi. Ölsün tekrar doğsun şu.
Tekrar çıksın ortaya. Yapalım. Neyse, çıkacağı yok onun. Çıktı. Bakın. Birinci skill'i tutturdum. Normal kombosu. İkinci skill'i tutturdum. Adamı dodge'ladım. Tekrar bunu attım. Tamam mı? Gidiyorum. Arkasına düştüğüm için tüm şeyleri çekiyorum. Ve sonra düz vuruşumu yapıyorum. Olay bu arkadaşlar. Tamam mı? Olay bu. Şimdi BS yok yaptım. Normal adamın üzerinde göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız. En güzel kombosu budur arkadaşlar. İkinci skill'i attık. Bunu attık. Tekrar tutturduk. Gidiyoruz. Düz vuruşumuzu yapıyoruz. Böyle bir seçeneğiniz de var. Yani ikinci skill'i tekrardan örnek şunu gösteriyorum. Örnek. Şuna uçarken mesela şöyle gel buraya gel. Göstereceğim işte, gel. Neyse, tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Diyelim şurada, tamam mı? Attınız. Bunu çekiyorsunuz uçarken bakın damage'i vuruyor. Gördünüz mü? Hemen çektiğiniz hemen uçmaya çalışın. Çektiyseniz. Yapalım tekrardan. Bakın attık. Tuttuk. Attık. Tuttuk, tamam mı? Çekiyoruz ve düz vuruş. Of, gerçekten çok güçlü karakter arkadaşlar. Yani metanın en güçlü büyücüsü arkadaşlar bu. Gusion. Kaç dakika? 10 dakika oldu ama önde bir konuşma yaptığım için onu şey yapalım. Evet. Genel olarak Gusion bu arkadaşlar. Ben de bundan sonra daha fazla oynamayı düşünüyorum Gusion'u. Adamdan gelecek skill'leri de ultinize dodge'layabilir. Ona farklı oyunlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu ikisini de kullandınız, tamam mı? Adam size bir şey atacak, hemen şuraya zıplıyorsunuz. Bunu tutturuyorsunuz, gidiyorsunuz. Sonra hasarı veriyorsunuz. Öldüremiyorsunuz. Tabi bu full build olduğu için şu an adam galiba bakayım. Full build olduğu için şu an o mükemmel hasarımızı yemedi. Oyun uzayınca tabi Gusion'un da rakibinizle aynı seviyedeyken o tüm kombonuzu tutturmanız lazım. Biz az önce ne yaptık? Birinci şeyi tutturamadık. Şimdi full komboyu gösterelim. Tamam mı? Attık. Gel buraya, gel buraya. Gidiyoruz hemen şey bitmesin diye ve gördüğünüz gibi bitiriyoruz. Olay bu arkadaşlar. Ne yaptık? Bu videoda Gusion'u öğrendik. Bu arada skill'lerinden bahsedeyim. Sonra şey demeyin abi skill'lerinden niye bahsetmediniz diye. Bahsetmedin diye. Birinci skill'i adama bunu tutturuyorsunuz arkadaşlar. İkinci kullanımda da adamın üzerine uçuyor. İkinci skill'i bunu atıyorsunuz. İkinci kullanımda size tekrar çekiyor. Adama hasar veriyor. Üçüncü skill'i yani ultisi arkadaşlar. Tekrar göstereceğim şimdi. Bakın attık. Bunu da attık. Görüyorsunuz değil mi şu an? Hepsini sıfırladı. Sıfır kullanımına çevirdi. Hepsine tekrardan basabildik. Tekrardan uçuyoruz. Ve bundan sonraki vuruşumuz gördüğünüz gibi, ya dur şu an şu pasifi var arkadaşlar. Onu da anlatayım. Özür diliyorum. Pasifini söylemedim. Bu en önemli şey. Beni affedin. Pasif arkadaşlar. Her beceri kullandığında hançerinde bir rün eklenir. 3 rün biriktiğinde sonraki temel saldırısı hedefin kaybettiği HP'sinin %15 değerinde ekstra hasar verir diyor. Ayrıca verdiği hasarın %80 kadarı HP'sini yeniler. Yani can çalması da var karakterin. Can çalma itemi de çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Ne diyor? Pasifini tekrar diyelim. Her beceri kullandığında hançerine bir rün ekler. 3 rün biriktiğinde diyor. 1, 2, 3. Uçtuk. Düz vuruş. Gördüğünüz gibi çok vuruyor. Burada şimdi olay şu arkadaşlar. Ben şu an anladım olayı. Şu an çözdüm olayı. Her skill kullandığında bir rün eklenir diyor ya. Evet, aynen çektiğinizde 3 skill oluyor mesela. Tamam, şu an anladım. Pasifiyle birazcık birleştirmemiz gerekiyor. Tamam, şimdi yapalım tekrardan. Bakın aşağıya görün. Tutturamadık ya. Ha, şu an full. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Adam bize bir yaklaşsın önce. Ha, düz vuruşumuzu kullandık, tamam mı? Gel buraya. İttir şunu, gel. Hadi son kombomu yap, çıkacağım abi. Gel bana. Gelir misin Zilong'cum? Heh. Ya lanet olsun Zilong, gel şuraya ya. Uğraştıracak ya arkadaşlar. Gel hadi. Gel hadi, gel gel gel. Abicim gelir misin? <laughs> Bukta kaldı ya. Niye bu kadar korkuyorsun? Gelsene. Allah Allah. Neyse birazcık geride durayım da gelsin bari. Ben varım diye gelmiyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani? Tutturduk bakın. 3 şu an. Gittik vurduk. Anladınız mı? Olay bu ya. Tamam mı? Olay bu. Bu da farklı bir combo diyelim arkadaşlar. Bu komboda ne yapıyoruz? Bu kombonun tamamını uyguladığınız zaman pasifini 2 kere vurmuş oluyorsunuz. Yani bu komboda 2 kere düz vuruş yapmanız lazım. Birinde ortada, diğerinde sonunda arkadaşlar. Gelsin tekrardan olayı anlatacağım. Şu an 0 değil mi? Pasif. Bakın bize saldırıyor. Delirdi. Düz vuruş yaptık. Gel buraya, gel gel gel. Combo yapamadık ama deli etti beni, ondan sinirlendim. Anladınız bence siz olayı. Pasifini de anlatmış olduk. Güzel oldu bence bu. Çünkü unutmuştum bunu. Başta anlatmam gerekiyordu. Ama olsun. Geç olsun güç olmasın arkadaşlar. Ben karakteri çok iyi anladım. Umarım siz de öyle anlamışsınızdır. Sen ama beni tilt etmeye başladın birazcık. Kesti lan beni. <laughs> Evet arkadaşlar, olay bu. Yani canım tabii ki de az olduğu için öldüm. Bence hemen hemen hepimiz çok iyi anladık. Ben bundan sonra Gusion oynayacağım. Elimi biraz daha ısındıracağım. Çünkü metanın en güçlü karakteri ve biz ne yapmamız lazım? Oyun kazanmak için metanın güçlü şampiyonlarını oynamamız lazım arkadaşlar. Tekrardan şöyle komboyu göstereyim. Bu her zaman yapmamız gereken kombosu. Dediğim gibi metanın güçlü şampiyonlarını oynarsak bu bize oyun kazandırır. O yüzden Gusion'u öğreniyoruz ve oyun kazanıyoruz. Çünkü biz Blue almıyoruz bu arada. Blue bizim için çok önemli arkadaşlar. Blue'yu asla es geçmeyin. Şimdi adama tekrardan son bir kez yapacağım kombomuzu ve videomuzu bitireceğim. Attık. Vurduk. Bu kadar. Bu. Olay bu arkadaşlar. Son combo biraz sakat oldu ama o da bir combo yani. Şöyle yapmak istemiştim aslında. Gel çabuk.
Gördüğünüz gibi olay budur. Evet arkadaşlar. Umarım siz de benim gibi öğrenmişsinizdir. Size öğretici bir video çekmeye çalıştım. Bu video 10 dakika olmadı tabii çünkü başka şeylerden bahsettim onun dışında ama 10 dakikalık bir öğretici video serisi başlatıyorum bundan sonra. Umarım destek verirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Destek vermek istiyorsanız arkadaşlar videolarıma like atın lütfen. Benim için çok önemli. Ve siz de öğrenmek istediğiniz herhangi bir karakteri yazın altına. En çok talep edilen karakteri yine bu şekilde 10 dakikalık bir video çekelim. Yazmazsanız da artık ben de kafama göre gideceğim arkadaşlar. Hangi karakteri uygun görürsem. Zor karakterleri uygun göreceğim. Onu söyleyeyim. Kolay karakterleri öğretmeme gerek yok. Yani bu Zilong falan olmayacak tabi. Bu arada şeyden de bahsedelim. Yi Sun-shin'e revamp geliyormuş arkadaşlar. Bu beni çok mutlu etti. Benim bu oyundaki ilk main'im Clint, sonra Kagura, sonra Yi Sun-shin arkadaşlar. Yi Sun-shin'i çok severim ve revamp'ını gördüm. Çok hoşuma gitti. Geldiğinde de direkt videosunu atacağım. Birazcık uzun konuştuğum video 15 dakikaya sarkmış olabilir. Hatta 16 dakika olmuş. Umarım keyifli bir video olmuştur ve keyfin yanında da öğrenmişsinizdir bir şeyler arkadaşlar. Bence öğrendiğinizi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.